Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi C grubu mücadelelerinde Real Madrid ile Union Berlin karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Real Madrid, deplasman ekibi Union Berlin'i ağırlıyor. Ev sahibi bu grubun ağır abisi ve liderliğin de en büyük adayı. Napoli'nin kendilerine zorluk çıkarabileceğini düşünüyor olsam da, Union Berlin ve Braga'ya karşı zorlanmaları pek beklenen bir şey değil. Yine de bence bu grup yıpratıcı bir grup ve bu yüzden Real Madrid özellikle evinde oynadığı maçları rahat geçirmesi gerekiyor. Deplasman ekibi Union Berlin için ise oynanabilir bir grup açıkçası 2 lig için fakat yine de çok zorlu. Ofansif anlamda etkili olsalar da savunmada güven vermiyorlar ve bu maçta da savunmada işleri çok zor olacak. Ben genel itibariyle tempolu bir maç ve bol gol bekliyorum. 2.5 üstü seçeneği ideal görünüyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.50.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.